Ağustos'un on sekizinde Reis-i Cumhur bizi çağırmıştı. Birisi ona dedi ki, Ayasofya'yı açmayacak mısın? Ben hemen söze girdim. Sakın açmayın dedim. Sakın açma. Bu iş benim zamanımda olsun, bu şeref bana nasip olsun dersen bu nefsanilik olur. Bak dedim Tayyip Bey, ben senin Mursi'ye, Mursi'ye layık olun dediğin zaman kınadım. Dedim ki biz bu laiklikten ne fayda gördük de bu Tayyip Bey Mursi'ye layık olun diyor. Senden özür diliyorum dedim. Layık olsaydı böyle bir ihtilalle bu kadar çabuk karşılaşmazdı. Siyahtan birdenbire beyaza döndü, bir sene bile istikrarda kalamadı. Halk Partisi yıkıldığı zaman Demokrat Parti beyaz olsaydı, o da ihtilalle on sene sonra değil, on ay sonra karşılaşırdı. Unutma, İslamiyet yirmi üç senede tamamlandı.